Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, TRX Coin Teknik Analiz incelemesinden herkese iyi akşamlar. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimi gün içerisinde yapmış olduğum anlık paylaşımlarımdan anında haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Tabii ki ayrıca sinyal robotu ile ilgili birçok soru soruluyor. Açıklama kısmında sinyal destek hattımız var arkadaşlar. Oradan ulaşım yapabilirsiniz. Hemen TRX ile ilgili analize geçelim. Evet, hatırlarsanız TRX ile ilgili size detaylı bir analiz yapmıştım. Tabii ki ve neler yapmanız gerektiğinden de bahsetmiştim. Çünkü gerçekten analiz önemli arkadaşlar. Teknik analiz. Çünkü TRX'te bakın daha önce yapmış olduğumuz analizde burada grafiğin çok fazla sıkıştığından bahsetmiştik. Daha önce bakın bu bölgelerde grafik çok fazla, mumlar çok fazla sıkışıyordu. Aynı şekilde burada. Bakın daha önce uzunca bir süre burada arkadaşlar. Yani geçmiş zamanlara baktığımız zaman TRX'te bu şekilde sıkışmalardan sonra ciddi fiyat hareketleri başladığını söyleyebiliriz. Tabii ki birçok arkadaşımız, yatırımcı, takipçiler TRX'in hareketlerinin yavaş olduğundan bahsederler. Fakat TRX'in özellikle Mart 2021'deki hareketine bakarsanız ciddi manada neredeyse bir aylık sürede 0.06'dan 0.18 seviyelerine kadar gidecek bir yükseliş hareketi yapmıştı ve 30 Mart'ta başlamıştı bu hareket. Hatırlarsanız 16 Nisan'da tamamlanmıştı. Yaklaşık 14-15 günde ciddi manada bir 3x'lik, yani 0.06'dan 0.18'e gidecek bir yükseliş hareketi gerçekleştirmişti. Şu an için baktığımız zaman özellikle buradan gelen alçalan trendin kırılımı, bakın kırılımından sonra üzerinde 2 gün kapanış yapması. Bakın bu bölgede 2 gün kapanış yaptıktan sonra geriye nereye geldi arkadaşlar? Kırdığı direnci test etmeye geldi ve üzerindeki alan acemi yatırımcıları silkelediler arkadaşlar. Burada indirdikten sonra tekrar tren buradan kalktı arkadaşlar. Dolayısıyla TRX ile ilgili sizlere bahsettiğim zaman bir yükselişin başlayacağı, bir yükselen trendin başlayacağını defalarca zaten son iki analiz videomu izlerseniz bir tanesi ciddi manada detaylı bir şekilde anlattım. Neler yapmanız gerektiğini anlattım. Bunlar arkadaşlar tabii ki önemli ayrıntılar. Yani bunlar nerede alacağınızı, nerede satacağınızı mutlaka karar vermelisiniz. Dolayısıyla şu an için baktığımız zaman sizlere o gün buradaki direnç bölgesinden bahsetmiştim. Buradaki direnç bölgesine baktığımız zaman da burası neresi arkadaşlar? 0.1244 seviyeleri ve bu seviyelerde zorlanabilir, geri çekilmeler olabilir diye bahsetmiştik ve şu an için bu seviyedeyiz. Tabii ki bu seviyenin kırılması TRX'i bambaşka bir noktaya götüreceğini söylemiştik.
Ve üzerinde yapacağı 2 günlük kapanış mutlaka önemli. Çünkü burada 2 tane 4 saatlik mum kapanışı aranmaz arkadaşlar. Çünkü burada çok iyi destek direnç olarak çalışmış bir bölge ve bu bölgeden de geri dönen bir TRX arkadaşlar yaklaşık 0.12 seviyelerinden %50'lik bir düşüş gerçekleşmiş olmuştu. %30, %40'lık pardon. Dolayısıyla burası önemli. Buranın üzerinde iki tane mum kapanışı, mavi mum kapanışı arkadaşlar bizim için TRX için yeni zirveleri, yani yakın, yani kısa vade bu bölgelerdeki zirvelerin çok çok üzerine çıkaracaktır. Ve buradaki zirvelere yaklaşacağız arkadaşlar TRX'te. Tabii ki burada bir yükselen kanal vardı ve bu yükselen kanalı yukarı yönlü kırdı ve kırdıktan sonra bu yükselen kanalın formasyon hedefi neresi arkadaşlar? Hemen kısaca bakalım. Kırılım noktasına koyduğumuz zaman yaklaşık 0.1327 seviyesi. Peki bugün nereyi görmüş TRX? 0.1307'yi görmüş. Demek ki arkadaşlar teknik analiz o kadar bildiğiniz zaman teknik analiz o kadar size önemli ayrıntılar verir ki nerede, yani böyle satranç oynar gibi nerede almanız gerektiğini, eğer özellikle al-sat yapıyorsanız, özellikle yani ben hiç önermem ama kaldıraçlı işlem yapıyorsanız teknik analiz bilmeyen birinin kaldıraçlı işlem yapması yani el bombasının fünyesini çekip elinde gezdirmek gibi bir şey arkadaşlar. Yani o kadar riskli. Çünkü her an sizi lik ederler arkadaşlar. Ama teknik analiz bilgisi olursa nerede satacağınızı, nerede almanız gerektiğini bilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin bu destek seviyesi buradaki, diyelim ki burada hiç almadınız. Eğer ki buradaki direnç seviyesi kırıldı, alçalan trend direnci kırıldı ve kırıldıktan sonra üzerinde alım yapılabilir mi? Stoplu bir şekilde yapılabilir. Kaldıraçlı işlem eğer yapacaksanız yükseldi, tekrar geri geldi, onaya geldi, onaydan sonra alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada iki tane 4 saatlik mum kapanışı beklersiniz, alım yaparsınız. Belki sizi stop ettirebilir ama yukarı giderse de karınızı alırsınız arkadaşlar. Ama 2 gün kapanış yaptıktan sonra geriye onaya geldi. Onaya geldikten sonra bu bölgede alıcılı olursun arkadaş. 0.10-50 seviyesinden. Nereye vardın? Formasyon hedefi zaten 0.13 seviyesi olduğunu görüyorsun. Veyahut da bu bölgeden geri gelse bile seni lik etmeyecek kadar fiyat gerilemesi olmayacaktır. Ancak senin aldığın maliyete kadar geri çekilebilir. Dolayısıyla buranın kırılımıyla beraber burada 0.10 seviyesinde aldıklarını 0.13 seviyesinde satış yapabilirsin. Bu da sana %30 kar getirir arkadaşlar.
Peki şu an için bundan sonraki süreç ne olur? Bundan sonraki süreç arkadaşlar, öncelikle buradaki 11.95 artık bizim destek olarak çalışacak mı ona bakmamız lazım. Bugün bunun üzerinde muhtemelen şu saat itibariyle saat 8 ve 4, özellikle 4-7 saat daha bu seviyeler üzerinde kalırsa bu önemli. Yarın da bu seviyeler üzerinde kalmaya devam ederse artık 11.95 bizim destek noktamız olur. Direnç noktası, çünkü bakın daha önce iğne attıktan sonra bu bölgelerde kapanış yapamamıştı ve daha önce de bu seviyelerde kapanış yapamadığı için dolayısıyla buradan geri çekilme olmuştu arkadaşlar. Eğer 11.95 seviyesi üzerinde kapanış yaptığımız zaman burası bizim için artık yeni alanlar için, eskiler için değil, yeni alacaklar için burada yarın da kapanış yaparsa 11.95 bölgesinin üzerinde yaklaştıkça, bu seviyelere yaklaştıkça burada alıcılı olunabilir arkadaşlar teknik olarak. Daha sonra bu bölgeyi kırdık. 12.44 bölgesinde üzerinde kapanış yaptık. Burada arkadaşlar devasa bir kulp var. Burada da bir fincan var. Nereye gidecek bunlar arkadaşlar? Formasyon hedefleri neresiydi? Biz bunları güzel bir şekilde sizlere anlatmıştık. Ve hemen kısa bir şekilde burada da anlatalım. Bugün tabii ki sesimiz de artık yavaş yavaş 3. videoyu çekiyorum arda arda. Onun için seste biraz problem olabilir. Onun için arkadaşlar şimdiden kusura bakmayın diyelim. Hemen buraya da koyduğumuz zaman bakın arkadaşlar, önce formasyon hedefimiz 0.16 seviyesi, ardından formasyon hedefimiz şu anki yakın tarihi zirve noktası, yani 0.1844 seviyesi. Dolayısıyla burası tamamlanırsa ya geriye çekilip kulp yapacak veyahut da burayı kıracağız arkadaşlar. Çizemedim, tekrar deneyelim. Burayı kırıp üzerinde kapanışlar yapmamızla beraber nereye gidiyoruz arkadaşlar? Haftalık grafiğe gidiyoruz ve hemen şuradan alalım. Bakın bu bölgeden aldıktan sonra şu noktaya koyduk arkadaşlar. Aynı zamanda buradaki alçalan trendde kırılmış olacak ve dolayısıyla burada kocaman bir fincan kulp formasyonu kırılmış olacak ve dolayısıyla boğa rallisinde TRX'in gideceği yer neresi arkadaşlar? 0.41 seviyeleri. Bakın burayı da kırmış olacak. Dolayısıyla burayı da kırdıktan sonra buradaki çanak yukarıya gidecek. Dolayısıyla arkadaşlar nereye geldik? TRX'te %10 alayım, %3 alayım, %5 alayım boş verin arkadaşlar. Ben TRX'te uzun vade yatırımcısı olurum. Artık TRX'in zamanı gelmiştir. TRX'i alırım. Beklerim arkadaşlar. Boğa rallisi gelsin. Boğa rallisi geliyorsa zaten bu boğa rallisinde TRX olur arkadaşlar. TRX en önde gidenlerden biri olur. Bunu unutmayın. Ben özellikle boğa rallisinde TRX'in 0.70 seviyelerine kadar yükseliş yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buradan yaklaşık 6x'lik bir 7x'lik 6x'lik bir yükseliş yapacağını düşünüyorum. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Umarım sizlere tabii ki bu anlattıklarım arkadaşlar hem kısa hem uzun vade yatırım Sizler de bir değerlendirme yapıp ona göre kendinize bir strateji geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceğim şu an için bunlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi TRX'teki uzun vade hedefim 0.70 seviyeleri ve kısa vade hedeflerim biraz önce bahsetmiştim. 0.16 ve 0.18 seviyeleri de şu an için kısa vade hedeflerim arkadaşlar. Kısa vade hedef biliyorsunuz Bitcoin'de yani kripto paralar için kripto dünyasında en fazla bir ay olarak değerlendiriyorum arkadaşlar ben. Orta vade 1 ila 3 ay, uzun vadede 3 ay ile 12 ay arası değerlendiriyorum. Bunu da sizlere söylemek istedim. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Kanala destek olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.